Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda login olan kullanıcıyı bulma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ve bu işlemler sayesinde de artık burada bizim default olarak verdiğimiz değerler değil de kendi bir makale eklediğimizde otomatik olarak login olan kullanıcının değerlerini girme işlemini halletmiş olacağız. Şimdi hatırlarsanız biz bir makale oluştururken şöyle, daha doğrusu projeye bir gidelim. Servisimize de gelelim buradan. Biz bakın burada bir makale oluştururken öncelikle bu alanlar tabi boş geçilemez olduğu için user ID ve image ID gibi alanlar. Biz burada özellikle bu user kısmı ile ilgileneceğiz bu bölümde. User yani resimleri vesaire daha sonraki bölümlerde kalacak. Fakat bu alanı kullanırken burada boş olmama gibi bir seçeneğimiz olduğundan, yani zorunlu bir alan olduğundan biz kendimiz burada öylesine bir ID veriyorduk. GUID cinsinden. Fakat bu bölümde artık bu alanlar dışında kendimiz tespit edip login olan kullanıcıyı ona göre bir işlem yaptırma kapasitesine sahip olacağız. Bunun için birden fazla yöntem var aslında. Bazılarını da çok kolay bilebilirsiniz, yani bulabilirsiniz. Fakat benim yaptığım bu sistem aslında daha sizler için ve de tabii proje için temiz olacaktır. Çünkü şöyle düşünün. Bu kullanıcı login, yani login olan kullanıcıyı bulma işlemlerinde genellikle bu işlemlerin controller'da daha çok yürüdüğünü görürsünüz. Yani controller üzerinden genellikle bulunduğu ve gösterildiği senaryolar olur. Fakat biz tabi controller'larımızda herhangi bir ekleme işleminde buradan ayrıyetten bir bilgi göndermek yerine tabii ki de kendi servislerimizde bu yapıyı kullanabilir hale gelmek zorunda olacağız. Çünkü bu bizim için daha temiz bir kodlama kısmı olur. Şimdi öncelikle bu bölüm için bir extension oluşturmamız gerekecek arkadaşlar. Şöyle projeyi bir durduralım. Şimdi bir tane burada extension oluşturacağız. Bu extension ismi de logged in user extension isminde ben bir tane, daha doğrusu extensions diyelim, birden fazla metot olabilir içinde, şeklinde bir kullanım gerçekleştireceğim. Şimdi burada Servisimi oluşturdum. Yani extension'ımı oluşturdum. Ve içine geldim. Buna bir public yapıyorum öncelikle. Şimdi tabii ki de bu bir static class olacak arkadaşlar. Çünkü her seferinde bir new işlemi yapmayacağız. Ve bu static class'ımızın içinde birkaç tane değer olacak. Bunlardan birisi user'ın ID'si, diğeri de username'i. Fakat burada şöyle bir durum var. <clears throat> Şimdi biz hatırlarsanız created by veya işte modified by tarzında property'ler kullanmıştık. Yani güncelleyen kişinin ismini yazabilmek için. Fakat aynı isimde birden fazla kullanıcı olabilir isim ve soy isim olarak. O yüzden burada isim ve soy ismi tutmak mantıklı olmayacaktır. Biz bu kısımları mail adresleriyle dolduracağız. Fakat siz illaki bir isim soy isim şeklinde kullanım yapmak isterseniz de bu kısımda artık zaten user'ımızın ID'sini de göndereceğimiz için user tablomuzu include edip onun aslında içindeki name ve surname, first name ile last name bilgilerini alabiliriz. Bu ihtiyacımız olduğunda gerçekleşecek bir işlem. Fakat şu anda ilk aşamada biz bir user ID'ye ve username'e sahip olmak isteyeceğiz. Bunun için burada bir tane şimdi yine static string oluşturacağım. Tabi bu string olmayacak. User ID'lerimiz GUID cinsinden biz generate etmiştik. User ID diyorum birinci olarak. Burada this parametresiyle claims principal'ı vereceğim. Ve ismini de principal olarak veriyorum. Şöyle alta geldim. Şimdi bunu return olarak, şimdi principal kütüphanesinde arkadaşlar find first value diye bir tane metodumuz var. Bakın claim type'ını verdiğiniz zaman size bir tane claim döndürüyor. Buradan da claim types'a gelip name identifier seçeneğini seçersek name identifier ID kısmı aslında basit olarak tabi burada direkt name'i de gördünüz. Bu da bu name kısmı da aslında şey olacak, yani username kısmımız olacak. Onu da bir sonraki kısımda oluşturacağım. Name identifier dedim. Benden ne istiyor? String istiyormuş yine de. Burada GUID parse yapsak mesela, parse desem, şu string değeri versem acaba döndürebilir miyim?
Evet, bunun da string olduğunu söylüyor. Convert to GUID zaten yokmuş. Bir deneyelim bakalım burada. Peki şöyle yapsak mesela, ben komple bu GUID deyip parse deyip şu principal'ı komple alsam içine ne olur? Heh, tamamdır. Bu şekilde bunu parse edebiliriz GUID'ye. Böyle bir kullanım da sağlayabiliyoruz. Bunu tekrar aynı şekilde kopyalayacağım altına arkadaşlar. User ID değil de username olarak değiştiriyorum. Daha doğrusu e-mail olduğunu bilmemiz için, yani zaten username'imiz e-mailimize eşit bizim projemizde. Fakat biz yine de belli etmiş olalım. Burada e-mailini de alabiliriz bu şekilde. Tabi bunu bir GUID'e çevirmemiz gerekmeyecek. Bu string bir değer olacak. Çünkü e-mail adresi direkt string olarak gelebilir bize. Bunda herhangi bir sakıncamız olmayacak. Bunu da halletmiş olduk. Şimdi buradaki servisimize gelip service level extension'ımıza bir tane servis eklememiz gerekecek arkadaşlar. Add scope olarak da sanırım IHttpContextAccessor diyeceğim. Bu da HTTP content accessor'e, context, özür diliyorum. Context accessor'e dönüşmüş olsun bu şekilde. Şimdi bu HTTP context kısmı da bizim aslında mevcutta olan kullanıcıyı bulmamızı sağlayacak kısım. Yani buradan bize dönen değerlerden biz metotlarımıza bazı yönlendirmeler yaparak login olan kullanıcıyı bulabiliyoruz. O yüzden dolayı da burada tabii bunu bir tanımlamamız gerekecek. Çünkü birazdan kullanacağız. Tabii onu da nerede kullanacağız artık arkadaşlar? Servisimize kullanmış olacağız. Burada IHttpContextAccessor deyip bir tane buradan field'ını oluşturuyorum bunun. Daha sonrasında da şimdi bakıp şuna bir bakalım bir saniye. Logged in user. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar bu string statik sınıflardan bize claims principal tipinde veriler dönecek. Burada gördüğümüz gibi. O yüzden dolayı da aslında yani burada her ne kadar biz GUID olarak bir şey dönüyor olsak da bu claims principal türünde olacağı için burada aslında bizim Bu yapıda bir kısaltma oluşturabilmemizi sağlayacak. Fakat tabi bu kısaltmasını göstermeden önce direkt size bir şu şeyi göstermiş olayım. Öncelikle normal şartlarda nasıl kullanıyoruz ve biz nasıl kısaltacağız onu görelim. Burada artık var user diyelim. Şu hatta user ID diyelim. Burada gelip şimdi HTTP context accessor'dan HTTP context'e gideceğim. Buradan user'a gideceğim. Ve en sonunda da bu user'dan bizim artık login, bakın şurada bizim eklediğimiz iki tane seçenek burada olmuş oldu. Aslında biz bu yazdığımız statik servislerle direkt buradaki claim sınıfının içinde bir tane metot oluşturmuş olduk. Bu iki tanesi artık bizim için kullanışlı şekilde. Şimdi buradan user ID seçip direkt olarak devam edebilirim tabii ki de. Fakat bu çok uzun bir kullanım. Gördüğünüz gibi o yüzden şimdi bakın buradaki user ID kısmı bir yana direkt olarak mesela burada private deyip read only deyip claims principal deyip bir tane user ID tipinde yapı tanımlıyorum arkadaşlar. Ve bu user ID'yi de gelip buradaki HTTP context accessor HTTP context ve bunun user'ına eşitlemiş oluyorum. Artık her constructor çağrıldığında bu constructor'ın içinde direkt olarak bu yapı gelmiş olacak. Ve artık bu kısımda da tabii ki direkt, tabii şunun ismini user ID yapmayalım. Çünkü kullanımını şimdi göstereceğim size, neden olduğunu anlayacaksınız. Var user desem direkt burada user nokta dediğimde isimler aynı olduğu için galiba şu anda bir hata alıyorum. Bunu alt tire ile yapsam şu şekilde get logged in user ID deyip direkt olarak bakın arkadaşlar burada bir kere tanımladıktan sonra daha kısa bir şekilde bu şekilde kullanabiliyorum. Kaydetme işlemlerini tamamlarken de yine aynı şekilde bunları kullanacağız. Fakat öncelikle bir kontrol edelim. Bakalım yani şu anda bizim login olduğumuz kullanıcının burada ID'sini alabiliyor muyuz herhangi bir makale oluştururken? Bunu kontrol etmiş olalım. Ondan sonra diğer ekleyeceğimiz kısımları da eklemeye devam edebiliriz. Bu kısımlarda.
Evet. Galiba buradaki scope değil de singleton olması gerekiyormuş. Bir de böyle deneyelim. Bir hata alacak mıyız bakalım. Artık burada admin area'ma gidebilirim. Şu anda hangi user'la giriş yaptığımız tam bilmediğimiz için tekrar bir logout yapıp, şimdi mesela bakın arkadaşlar, superadmin@gmail.com ile bir giriş işlemi yaptım burada şimdi. Makale yönetimime geliyorum. Bir tane makale ekleyeceğim. Buradan bir şeyler sallıyorum isimlerini test olarak. Kaydet dedikten sonra benim artık projemin kısmına geldi. Şimdi F10'la bir devam ettim. User ID olarak bakın benim bu user'ımın ID'sini bulmuş oldu. Şimdi tabi bunu da bir iyice bir doğrulamış olalım. Yani bizim ID'miz gerçekten bu mu? Ona da MS SQL'den bakmış olalım. Hemen yanda açayım. Evet, bu şekilde açtım şimdi. Buradaki users'larıma geliyorum. Admin user olan hesabım bakıyorum CB94 ile başlayan bir ID'si var. Buradaki YouTube blog'daki user ID'ye baktığımda da yine CB94 ile başlayan bir GUID tipinde bir ID'miz varmış. Yani düzgün olarak çalışıyor aslında. Şimdi tabi bu user ID'sinden sonra da bir user name de bulduralım. Daha doğrusu email de bulduralım. User email dedim. User'la get logged in email deyip bunu da mesela çağırdığımda artık burada e-mailini de bulmuş oluyor olması gerekli. Bunu tekrardan bir deneyelim. Şu şekilde direkt bu add sayfasını böyle yenilediğinizde yine en son post edilen veriler post edilir arkadaşlar. Onlar da düşüyor olması lazım bu şekilde diyecektim. Olmadı. Sorun yok. Burada ekleyelim tekrardan bir kaydete basalım. Şimdi geldim projeme. User ID'mi buldu zaten. E-mailimi de superadmin@gmail.com olarak buluyor bu şekilde. Şimdi artık tabii ki de burada <clears throat> bizim bu alanları da kullanıcıyı oluştururken ekliyor olmamız gerek. Artık bulma işlemini hallettik. O yüzden dolayı buradaki zaten user ID'ye artık ulaşabilmiş olduk. Fakat kimin eklediğine herhangi bir şekilde ulaşamıyoruz burada. Şöyle bir gelirsem buraya artık created by'ı ben mesela burada isteyeceğim.
Şöyle virgülle direkt olarak bakıyorum bir saniye. Evet, created by'ı direkt bu article'ımdan da çekebiliyormuşum. Bir tane string olarak created by diyorum bu şekilde ve şu created by'ımı buna vermiş oluyorum. Bu <clears throat> constructor oluşturma olayının mantığını eğer bilmiyorsanız bir dersimde anlatmıştım. Galiba 17. ve 18. dersteydi bunun açıklaması, neden yaptığımız. Buna da bir bakarsanız aslında iyi olur. Ve şu sıralamasını da değiştirmek istiyorum tabii ki. Şu user ID'den sonra bu gelsin. Şöyle şuraya da şunu silelim. Şimdi artık buradaki article'ın bana hata veriyor. Burada eklemem gereken bir şey daha olduğunu söylüyor. User ID'den sonra created by'ımı da direkt user email olarak verdiğim zaman artık ben bir makale eklediğimde bunun hangi email adresi, yani hangi isimle eklendiğini direkt listemde görebiliyor olmuş olacağım. Şimdi tekrardan projemi başlatayım şu şekilde. İşte artık bu kısımda, şu kısmı bakın oluşturanlar hala biz test aşamasında olduğumuz için kendi verdiğimiz isimlerdi. İşte en son olarak artık bir makale ekle dediğimde burada şu anki login olduğum hesabın username'i geliyor olması lazım. Yani e-mail adresi. Şu şekilde kaydet dedim. Bakın superadmin@gmail.com'un eklediğini ve gidip database'den baktığımızda da user ID'sine şu şekilde articles'a gelip <clears throat> user ID'sine baktığımızda tabi biz bunları otomatik olarak ilk başta kendimiz elle verdiğimiz için yine aynı şekilde kalmış. Fakat çok da önemli değil tabii ki de. Yani sonuç olarak bu yeni eklenenin de bakın logged in test yine aynı şu üsttekilerle kendi eklediğimizde aynı sonucu verdiğini görüyoruz. Yani burada bir doğru bir işlem olduğunu görebiliyoruz. Direkt created date'ini de bugün olarak vermiş zaten ne zaman yaptıysak. Şimdi tabii bunlar için <clears throat> ayrıyetten update ve delete kısımlarında da bir değişikliğimiz olacak. Kimin update ettiğini vesaire de görebilmemiz açısından. Şuradaki update async'e geldikten sonra artık şimdi article nokta dedim.
Update, update değil, özür diliyorum. Modified by dedim. Daha doğrusu modified date'i verelim önce date time now olarak. Daha sonrasında burada artık sadece şu e-mail'i çağırmam yeterli olacak. Şu şekilde aldım. Aynı şekilde buraya da bunu veriyorum. Bu böyle çalışmıyormuş. Direkt şunu yazabiliriz. Bu alışkanlık olmuş artık. Article deyip modified by dediğimde de yine user email'i verdiğim zaman güncelleme işlemi yapıldıktan sonra da burada kendisi gelip kimin güncellediğini eklemiş olacak. Ve <clears throat> deleted date ekliyormuşuz. Bakın, gördüğünüz gibi burada ayrıyetten deleted by'ı da eklemek istiyoruz. Yine aynı şekilde şu metodu kullanarak şuradaki email, user email'i verdiğim zaman herhangi bir problemim kalmayacak. Bu şekilde. Şimdi gidelim, tekrardan bir deneyelim ekleme silme işlemlerimizde de doğru düzgün çalışıyor mu diye. Daha doğrusu düzenleme ve silme işlemlerinde, özür diliyorum. Şimdi ben bunu super admin'e eklemiştim. Zaten bunun üstünde bir düzenleme yapalım. Test update olarak değiştireyim. İsmini kaydettiğim. Bakın, zaten böyle güzel bir artık görüntümüz var. Daha sonrasında gelip bir bakalım buradan. Şimdi hepsinin modified by'ı vesaire boş zaten. Şu anlık execute dedim. Login test update olan kısmının bakın modified by olarak super admin tarafından şu tarihte değiştirildiğini görebiliyoruz. Daha sonrasında gelip bunu sildiğimde de aynı şekilde yine yenile dedim. Yine deleted by olarak burada super admin tarafından bu tarihte silindiğini ve is deleted'in true olduğunu görebiliyorum. Aslında bizim tüm yapı boyunca kullanacağımız extension'ımız bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Çok bir olayı yok. Yani çok zor bir şey, bir yapı değil. Zaten bunu %100 öğrenmenize de gerek yok aslında. Yani bu ezberleyip çoğu projede kullanabileceğiniz de bir yapı. O yüzden dolayı bunun çok fazla kafanızı karıştırmasına izin vermeyin bence. Diyorum, başka eklemek istediğimiz bir şey var mı bu kısımda, ona bir bakalım. Sanırım yok. Artık bir sonraki derste de uzun bir ders yapıp file upload işlemlerini gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.